Dünyanın derinliklerine doğru uzanan kocaman bir uçurum. Nasıl oldu? Altta ne yatıyor? Dalgıçlar olarak bilinen sayısız cesur insan korkusuzca en karanlık alemlerine inerek uçurumun bu gizemlerini çözmeye çalıştı. Dalgıçların en iyisi ve en cesuru olan beyaz düdükler yüzeyde kalanlar tarafından efsane olarak selamlanır. Kayıp beyaz düdük Liza de Antihilatör'ün kızı Rico, annesi gibi olmayı ve Ebi'sin en uzak noktalarını keşfetmeyi hedefliyor ancak kendisi sadece acemi bir kırmızı düdük Yalnızca en üst katmanları dolaşmasına izin verilir. Buna rağmen Rico, sıradan genç bir çocuk görünümünde gizemli bir robotla şans eseri karşılaşır. Ona Reg adını vermeye karar verir ve keşfinden önce olayları hatırlamaz. Reg'i yaratacak teknolojinin Ebis'in derinliklerinden gelmesi gerektiğinden emin olan ikisi, anılarını kurtarmak için büyük çukurun dibini kendi gözleriyle görmek için uçuruma gitmeye karar verir. Ancak Ebis'in gerçek varlığı olan sert gerçeğini bilmiyorlar. My Anime List puanı 8.70 olan güzel bir animedir izlemenizi tavsiye ederiz. Ve sıradaki animemiz 2009 yapımı aksiyon, macera, komedi, dram ve fantazi kategorilerine sahip Full Metal Alchemist Brotherhood. Elric hanesinde korkunç bir simya deneyinin ters gitmesinin ardından Edward ve Alphonse kardeşler felaketle sonuçlanan yeni bir gerçeklikte kalırlar. İnsan dönüşümünü yasaklayan simya ilkesini görmezden gelen çocuklar yakın zamanda ölen annelerini hayata döndürmek için bir simya deneyine kalkışırlar. Bunun yerine acımasızca bir kişisel kayıp yaşadılar. Alfons'un tüm vücudu parçalanırken Edward bir bacağını kaybeder ve kardeşi Alfons'un ruhunu devasa bir zırha bağlayarak fiziksel alanda tutmak için karşılığında bir kolunu feda eder. Kardeşler komşuları Pinako Rockbell ve torunu Winry tarafından kurtarılır. Biyomekanik mühendisi dehası olarak bilinen Winry, robotlarda ve savaş zırhlarında kullanılan sert, çok yönlü bir metal olan otomatiği kullanarak Edward için protez da yaratıyor. Yıllarca süren eğitimden sonra Elric kardeşler, bir simyacının eşler takasının geleneksel yasalarına meydan okumasını sağlayan güçlü bir mücevher olan felsefe taşını bularak bedenlerini onarmak için bir arayışa çıkarlar. Edward kötü şöhretli bir simyacı olup full metal alchemist lakabını kazanırken çocukların yolculuğu onları dünyanın kaderini tehdit eden büyüyen bir komplonun içine sokar. My Animalist puanı 9.16 olan çok güzel bir başyapıt izlemenizi tavsiye ederiz. Ve sıradaki animemiz ana karakterimizin saçma derecede güçlü olduğu bir anime. Aksiyon, komedi, bilim kurgu ve süper güç kategorilerine sahip 2015 yapımı One Punch Man. Görünüşe göre sıradan ve etkileyici olmayan Saitama'nın oldukça benzersiz bir hobisi var kahraman olmak. Çocukluk hayalini gerçekleştirmek için 3 yıl boyunca aralıksız eğitim aldı ve bu süreçte bütün saçlarını esrarengiz bir şekilde kaybetti. Ve Saitama sonunda inanılmaz derecede güçlü oldu. O kadar ki hiçbir düşman onu savaşla yenemez. Aslında kötüleri tek bir yumrukla yenmek için gereken her şey beklenmedik bir soruna yol açtı. Artık savaşmanın heyecanını yaşayamıyor ve oldukça sıkıldı. Tüm bunlar neler yapabileceğini gördükten sonra Saitama'nın öğrencisi olmak isteyen 19 yaşındaki bir cyborg olan Genos'un gelişiyle değişir. Genos, ikisinin toplumu olumlu katkılarıyla tanınacak sertifikalı kahramanlar olmak için bir kahramanlar derneğine katılmasını önerir ve Saitama kimsenin kim olduğunu bilmediği için şok olur ve çabucak kabul eder. Ve böylece ona bir zamanlar hissettiği heyecanı verebilecek ve belki de bu süreçte popüler hale gelebilecek güçlü düşmanlarla savaşmak isteyen eksantrik bir kişi kişiyi takip eden bir aksiyon komedi olan tek yumruk adamın hikayesi başlar. My Anime 8.53 olan bir anime izlemenizi tavsiye ederiz. Ve sıradaki animemiz ise gizem ve doğaüstü olaylar kategorilerine sahip Erased. Bir trajedi başlamak üzereyken Satoru Fujinuma kaza meydana gelmeden birkaç dakika önce kendisini geri gönderilmiş olarak bulur. 29 yaşındaki bağımsız manga sanatçısı, birçok hayat kurtarmak için canlanma olarak adlandırdığı bu güçlü ama gizemli fenomenden yararlandı. Ancak haksız yere kendisine yakın birini öldürmekle suçlanınca Satoru bir kez daha geçmişe ama bu sefer 1-2 dakika değil, tam 18 yıl öncesine, 1988'e gönderilir. Kısa bir süre sonra cinayetin sınıf arkadaşlarından birinin yalnız ve gizemli Kayo Hinuzaki'nin o çocukken meydana gelen kaçırılması ve öldürülmesiyle bağlantılı olabileceğini fark eder. Bu işleri düzeltmek için onun tek şansı. Boku Dake Ga Inai Machi, Satoru'nun 18 yıl önce gerçekte ne olduğunu ortaya çıkartma ve sınıf arkadaşının ölümünü önleme görevinde şu anda önem verdiği kişileri korurken takip ediyor. My Anime List puanı 8.33 olan güzel bir animedir. izlemenizi tavsiye ederiz. <laughs> ve sıradaki animemiz gerçekten de tam bir başyapıt. Birçok insanın favorisi ve yarı yolda bitmesiyle birçok insanın en büyük hayal kırıklığı olan 2011 yapımı Hunter x Hunter. Hunter x Hunter Suçluları yakalamak ve keşfedilmemiş bölgelerde cesurca kayıp hazineleri aramak gibi her türlü tehlikeli görevi yerine getirmek için avcıların var olduğu bir dünyada geçiyor. 12 yaşındaki Gon Freecss, kendisi de bir avcı olan ve uzun zaman önce küçük oğlunu terk etmiş olan babasını bulma umuduyla mümkün olan en iyi avcı olmaya kararlıdır. Ancak Gon, çok geçmeden hedeflerine ulaşmanın yolunun hayal edebileceğinden çok daha zor olduğunu fark eder. Resmi bir avcı olma yolunda Gon canlı eğitimde Dr. Leorio, intikamcı Kurapika ve eski suikastçı Kiloa ile arkadaş olur. Kendi hedeflerine ve arzularına ulaşmak için dördü birlikte düşük başarı oranı ve yüksek ölüm olasılığıyla bilinen avcı sınavlarına girerler. Yolculukları boyunca Gon ve arkadaşları onları birçok zorluk ve mücadeleye sokan bir maceraya atılırlar. Çok sayıda canavar, yaratık, karakterle tanışacaklar. Hepsi de bir avcı olmanın gerçekten ne anlama geldiğini öğrenirken. Ana karakterin kalitesinin yanında onu gölgede bırakacak derecede çok güzel yan karakterleri olan bir animedir. MyAnimeList puanı 9.6 olan yüksek bir skor izlemenizi tavsiye ederiz. Ve sıradaki animemiz 90'ların eşsiz tarzına sahip olan bir anime. Macera, aksiyon, komedi, dram ve bilim kurgu kategorilerine ev sahipliği yapan 1998 yapımı Cowboy Bebop. 2071 yılında insanlık, dünya gezegeninin artık yaşanamaz yüzeyini geride bırakarak Güneş Sistemi'nin birkaç gezegenini ve uydusunu kolonileştirdi. Inter Güneş Sistemi Polisi, kısmen kovboylar olarak adlandırılan kanun kaçağı ödül avcılarının yardımıyla galakside barışı korumaya çalışır. Bebop uzay gemisindeki Raktak ekibi böyle bir iki kişidir. Yumuşak ve kaygısız Spike Spiegel, ganimet peşinde koşan ve ödülleri toplayan çiftin geçimini sağlarken, şamatacı pragmatik ortağı Jet Black tarafından dengelenir seyahatlerinde tanıştıkları yeni üyelerin eklenmesiyle rotadan atılır, genetik olarak tasarlanmış son derece zeki bir Galli korgi olan Ayn, FM Fatale Faye Valentin, Hafıza kaybı olan esrarengiz bir düzenbaz ve garip bir bilgisayar dehası çocuk Edward Wong, ekip her üyenin karanlık ve gizemli geçmişini yavaş yavaş ortaya çıkaran heyecan verici maceralara atılır. Yüksek yoğunluklu aksiyon ve hafif yürekli komedi ile iyi dengelenmiş Cowboy bibap bir uzay batı klasiğidir ve adını aldığı Pürüzsüz ve Doğaçlama Müze'ye bir saygı duruşu niteliğindedir. MyAnimeList puanı 8.77 olan çok güzel bir yapımdır, izlemenizi tavsiye ederiz. Ve sıradaki animemiz ister akış olsun ister çizim tarzı olsun diğer animelerden kendisine kolaylıkla fark ettiren ve bence en iyi ses efektlerine sahip olan bir animedir. Aksiyon, macera, süper güç kategorilerini içeren Jojo Bizarre Adventure. Bu animenin birçok serisi bulunmaktadır. İlginç olanı ise her seride ana karakterin başka birisi olması. Arda arda gelen ana karakterler Jojo kısaltmalı bir soydan gelen insanlar oluyor ve belli bir süre sonra işler gerçekten ilginçleşiyor. Bütün seride karakterler farklı fakat hepsinin birbiriyle bağlantısı bulunuyor ve bazen eski ana karakter yeni seride de bulunuyor. 1868'de Dio Brando bir İngiliz asilzadesi olan George Joster'ın hayatını kurtarır. Dario'nun oğlu Dio'yu çocuk babasız kaldığında yanına alan George, kurtarıcısına olan borcunu ödemeyi umuyor. Ancak hayattaki konumundan memnun olmayan Dio, Jostar evini kendi başına ele geçirmeyi hedefliyor. Doğaüstü özelliklere sahip bir Aztek taş maskesini kullanarak George ve oğlu Jonathan Joster'ı yok etmek için yola koyulur ve gelecek yıllarda yankılanmaya devam edecek bir olaylar zincirini tetikler. Yarım yüzyıl sonra Jonathan'ın torunu Joseph Joster New York'ta büyük babasının ona bıraktığı mirası keşfeder. Bir arkeolojik kazı taş maskenin ardındaki gerçeği ortaya çıkarttığında her şeyi istemeden başlatan ölçülemez güce sahip mistik varlıklar olan sütun adamları yenebilecek tek kişinin kendisi olduğunu fark eder. Hirohiko Araki'nin tuhaf manga serisinin ilk iki bölümünden uyarlanan Jojo na Kimyo Boken, Jojo ve onun soyundan gelenlerin birçok heyecan verici keşif gezisini takip ediyor. İster kötü Dio ile karşı karşıya, ister uğursuz Pillar Man ile savaşıyor olsun her zaman bir sürü tuhaf macera sizi bekliyor. Bu ilk birkaç serinin hikayesi. Bu olaylardan sonra bu seriden çok daha kaliteli diğer seriler ard arda geliyor. My Anime puanı 7.96 fakat daha yüksek puanlı olan serileri de bulunuyor. İzlemenizi tavsiye ederiz. Ve sıradaki animemiz macera, komedi ve dram kategorilerine sahip tatlı bir anime olan Sora Yoimo Toi Basho yani A Place Further From Universe. Etrafındaki dünya için ezici bir merak duygusuyla dolu olan Mari Tamaki her zaman evrenin sınırlarının ötesinde ne olduğunu merak etti. Ancak içinde bu kadar büyük özlemler barındırmasına rağmen bilinmeyene olan korkusu ve kendi olası sınırlamaları konusundaki endişesi onu her zaman onları kovalamaktan alıkoyar. Ama şimdi lisenin ikinci yılında Marie gençliğinin daha fazla boşa gitmesine izin vermemeye kararlı. Yani kendi büyük hayalleri olan bir kızla şans eseri karşılaşana kadar. İleriye doğru bu iddialı adımı atmasını engellemeye devam ediyor. Yani kendi büyük hayalleri olan bir kızla şans eseri karşılaşıncaya kadar. Annesinin ortadan kaybolmasıyla teşvik edilen Shirase Kobichizawa Antarktika'ya yaptığı geziyi finanse etmek için çok çalışıyor. Neredeyse herkes tarafından şüphe ve alayla karşı karşıya kalmasına rağmen Shirase, annesinin evrenin kendisinden daha uzak bir yerde aramak için bu sefere çıkartmaya kararlıdır. Shirase'nin kararlılığından ilham alan Mari, ona katılma fırsatı yakalar. Kısa süre sonra çabaları, öne çıkmaya hevesli, kabarcıklı Hinata Miyakenin ve üst sınıf bir geçmişe sahip kibar bir kız olan Yuzuki Shiraiishi'nin dikkatini çeker. Birlikte donmuş güneye doğru yelken açarlar. Sora Yori Mo Basho hepsi harika bir şey arayan dört büyük ruhlu kızın büyüleyici yolculuğunu takip ediyor. My Animalist puanı 8.55 izlemenizi tavsiye ederiz. Sıradaki animemiz 2007 yılının en iyi anime ödülüne layık görülen aksiyon, drama ve bilim kurgu kategorilerine sahip Code Geass. 2010 yılında Britanya'nın Kutsal İmparatorluğu Japonya'nın fethinden başlayarak kendisini baskın bir askeri ulus olarak kuruyor. Yalnız yenilgisinden sonra alan 11 olarak yeniden aldandırılan Japonya, bağımsızlığını yeniden kazanmak için bu zorbalara karşı önemli bir direniş içindedir. Britanyalı bir öğrenci olan Lelouch, ne yazık ki kendisini Britanya ve Alan 11 isyancı silahlı kuvvetleri arasında bir çapraz ateşin içinde bulur. Bununla birlikte kendisine Geass yani kralların gücü bahşeden C.C. adlı gizemli bir kız zamanında ortaya çıkması sayesinde kaçmayı başarır. Yeni keşfettiği mutlak itaat gücünün büyük potansiyelini fark eden Lelouch, Zero olarak bilinen maskeri kanunsuz olarak tehlikeli bir yolculuğa çıkar ve intikam almak için Britanya'ya karşı acımasız bir sal saldırıya öncülük eder. MyAnimalis puanı 8.71 olan güzel bir animedir izlemenizi tavsiye ederiz. Sırada çok farklı bir havası olan Death Note yani ölüm defteri ile karşınızdayız. Doğaüstü güçler, polisiye ve gerilim kategorilerinde olan bir animedir. Ana karakterimiz Yagami Light yani Raito üniversite giriş sınavlarına hazırlanan bir lise son sınıf öğrencisidir. Japonya'nın en yetenekli ve zeki öğrencisi olan Light, yaşamını çok sıkıcı bulmaktadır ve gitgide artan suç oranı ve dünya üzerindeki adaletsizliği sistemin çöküşü olarak değerlendirmektedir. Bu yüzden de hiçbir şeyde anlam görememektedir. Raito bu buhranları kendi içinde yaşarken ders sırasında bir defterin gökten düştüğünü görür. Okul çıkışı elinde olmadan defterin düştüğü yere yönelir. Bu defter Death Note'dur. Defteri yerden alıp incelediğinde hiç de inanacağı şeylerle karşılaşmaz. Bu defterde ismi yazılan insan ölecektir. Defterin gerçekliğini haberlerde anaokulu öğrencileri ve öğretmenlerini rehin alan bir suçlunun üzerinde denemeye karar verir. Ve 40 saniye sonra adam ölür. Bu olay karşısında şaşkına dönen ana karakter bu dünyanın adaleti olmaya karar verir ve diğer suçluları bu dünyadan silmek için çalışmalarına başlar. Kısa bir süre sonra dünya onun varlığını anlayıp suç oranı düşmeye başlar ve daha sonrasında polis ile karşı karşıya kalan Daito peşine kimsenin adını bile bilmediği dünyanın en iyi dedektifini takarlar. Ve bu iki dahi Wright ve dedektif L arasında akıl almaz bir zeka savaşı başlar. Kimliğini ilk açığa çıkaran kaybedecektir. Bu ikili anime boyunca birbirini tanımaya çalışır ve sürekli bir sonraki olacak varsayımı hesaplayarak izlenmesi aşırı zevkli bir çalışma yaparlar. Bambaşka bir havası vardır animenin. İzlerken başka animelerde alamadığım garip hislere kapılmıştım. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Eminim pişman olmayacaksınız. My Anime puanı 8.63. Evet bu videoda sizlere kaçırmamanız gereken 10 adet birbirinden güzel anime tavsiyesinde bulunmuş olduk. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer hala katılmadıysanız Discord'daki Raiden anime sunucumuza ve Instagram sayfamıza hepinizi bekliyoruz. Sunucumuzun linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.